Tabii şimdi Bodrum'da taksi olmadığı için biz ta İzmir'den kalkıp gelip adam alıyoruz. Niye? Çünkü Bodrum'da taksi yok. Bodrum'da taksi yok.
Oğlum sıradan müşteri değil adamlar. Görünmek istemiyorlar.
Pis iş bu. Kesin. Sen yakacaksın bizim başımıza.
Diyene bak ya, sanki bana banka memuru.
Nereye bırakacağım?
Bilmiyorum oğlum ben de işte. Söyleyecek adamlar onu.
Bir de <laughs> gibi erken geldik. Of! Ne of! Sevmiyorum oğlum ben Bodrum'u. Başkasını getirseydin keşke. Atla.
Ne?
Yürü biraz hava al. İyi gelir. Benim bir yere gitmem lazım.
Al işte ya. Al işte ya. Ben biliyordum abi başıma geleceği. Ben gitmem abi Bodrum'a. Şimdi sen var ya gerçekten çok bir adamsın.
Lan sana ne? İn.
Oğlum şunu anla artık lan. Siz birbirinize iyi gelmiyorsunuz. Daha kötüsü Metinciğim, sen Sibel'e hiç iyi gelmiyorsun.
Tamam be sus. İn.
Bana kızgınsa söyle ona, hep senin yüzünden arayıp sormadım. Yoksa ben seviyorum Sibel'i.
Tabii tabii. Kavurmalı yumurtanı da çok özlemiş Erol derim. Hadi git. Geleceğim hadi.
Ne haber?
İyidir senden.
İyi. Sen öyle bir daha aramayınca sormayınca dedim herhalde sevmedi beni. Aramayacak bir daha.
Yok be Eliz. Benimki bir türlü gitmek bilmedi İstanbul'a.
İnanayım mı?
İnan. Koyarım önüne beş yüz euroyu. Ondan sonra ben ne dersem o.
Ben öyle bir kadın mıyım?
Öyle değil misin? Eliz'im.
Eliz mi? Eliz ne lan? Bak bana bak. Şimdi de Eliz mi olduk? Sen var ya, sen kadınların yüz karasısın be. Sen insan değilsin be.
Yakışıklı abim. Canımın içi, sen bunun yeni kurbanı mısın? Ya sen bunun tipi gibi de durmuyorsun ama. Bak tipi bile değilsin sen bunun.
Birader bir sakin ol.
Ben sakinim.
Metin! Kes sesini artık uzar.
Sakın! Sen benim adımı ağzına almayacaksın. Duydun mu lan? Evlerim vardı lan. Arabalarım vardı. Hepsi gitti. Sen benim adımı ağzına almayacaksın, anladın mı? Abim, yakışıklı abim. Bak benim burada teknelerim vardı. Öküz gibi bir hayat yaşıyordum ben. Sonra bu namussuz sen benim hayatıma bir gir. Birdi, ikiydi derken yok efendim karına söylerim. Yok videolarını çektim internete koyarım. Bu benim. Hayatımı yok etti. Sen yapma abi. Abicim sen kurtar kendini, yapma. Bak ileride bana teşekkür edeceksin. Bak yemin ederim. Sibel ne haber? Oh. Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu? Bülbül gibi şakıyordun az önce. Yine niye sustun?
Ne bileyim ya. Seni gördüm ya. Dil seçeneğim değişiyor.
Niye geldin sen? Hı? Niye geldin Metin? Aradan o kadar yıl geçmiş. Niye geldin Metin?
Seni görmeye.
Beş yıl sonra. Beş yıl sonra beni görmeye mi geldin sen? Derdin neyse söyle. Derdine bir çare bulalım senin. Ama palavralarını kendine sakla, tamam mı? Paraya mı ihtiyacın var, ha? Kalacak yerim yok, söyle. İşim gücüm var, beni yorma ama Metin.
Bir işe geldim. Yarın gece döneceğim.
İşe geldin. İyi. İyi, güzel. Evin anahtarı, biliyorsun yani ev aynı yerde. Gelir kalırsın bir gece ama. Bir gece Metin. Sonra da bana görünmeden defolur gidersin, tamam mı?
İki dakika dur. Sibel iki dakika, iki dakika dur. İki dakika. İki dakika.
Rezil olmadan oturalım konuşalım.
Ne? Sen bana mı dedin? Rezil olmadan diye bana mı söyledin? Rezil olan biri varsa o da sensin. Sensin. Biraz sıkılınca kaç. Azıcık kuyruğun sıkışınca git. Ben sana ne yapıyorsam müstahak be. Ben sana ne yaptıysam müstahak Metin.
Seni o kadar özledim ki. Görmek istedim.
Harika. Özledin geldin. Özledin gördün bak çok iyiyim. Ben var ya ben sensiz çok iyiyim. Görüyorsun değil mi? Ama git. Git Metin, benim aklımla oynama. Benim dengemi bozma Metin, git ne olursun. Lütfen.
Bu üstün başın nedir?
Toprak olmuş mezardan.
Sen benim oğlumun mezarına basacak adam mısın lan? Sen onu korudun. Senin kucağında öldü benim oğlum. Çıkar onu. Öyle gir eve. Ya da hiç girme.
Neredesin? Tamam, otele gel.
Kötü bir şey mi oldu?
Bir zamanlar çok uzak diyarlarda bir anne varmış. Ama oğlu daha yedi yaşındayken gitmiş. Tabii oğlancık ne yapsın? Çok üzülmüş, çok ağlamış. Ben ne yaptım da annem beni terk etti diye sormuş hep kendine. Anası bir yıl sonra geri gelmiş. Çocuk çok sevinmiş. Annesi hiç gitmeyecek gibi düşünmüş. Ama on on beş gün sonra anası bir daha gitmiş. Sonra bir daha. Bir daha, bir daha. Tabii çocuk anlamış artık. O zaman da annesinin geleceği o anı beklemeye başlamış. Yalvarmış annesine ya. Ağlamış. Ayaklarına kapanmış onu da götürsün diye ama götürmemiş. Gitmişler, kalkmışlar, köpeğe çevirmişler ama anası da çıkıp gelip dememiş ki ya. O benim oğlumdur ya oğlum. Rahat bırakın benim oğlumu dememiş. Baba zaten küçüklükten rahmetlik. Ana da yok. Sen sağ ben selamet.
Sen de bizim gibi anadan babadan yana dertlisin yani.
Hmm.
İyi de aslanım. Sen niye anlatıyorsun bunları bana?
Ha. Çünkü artık hiçbir şey gizlemek yok. Çat, çat, çat. Vurdum mu vurdum, yaptım mı yaptım. Dur, dur. Dur daha bitmedi hikaye, dur. Sonra ne olmuş biliyor musun? İskender'in oğlu ölüvermiş. Yıllardır oğlunu görmeye gelmeyen ana, abisinin oğlunun cenazesine koştura koştura gelmiş. İşin komiği, İşin komiği, abisinin oğlunu, yeğenini yani, kendi oğlu öldürdü. Hem de böyle gözünü bile kırpmadan. İçinin yağları eridi. Böyle yavaş, yavaş, yavaş. Böyle sıka, sıka, sıka. Onca yılın acısını çıkardı önce. Sonra nefesini kesti. <laughs> Tövbe tövbe. İşin komiği bu işte ulan. Ulan senin gelmen için Yiğit'in ölmesi gerektiğini bilseydim ben bunu çok önce yapardım anne. <laughs> Oh. Oh. Oh ulan. Ne güzel oluyormuş lan anlatmak. Ha? Ne kadar rahatlatıyormuş lan söylemek. Yiğit'i ben öldürdüm. Yiğit'i öldürdüm. Yiğit'i ben öldürdüm ben. Hastaneye götürsem ölmezdi biliyor musun? Ama yapmadım. Yapmadım lan. Yapmadım, orada sıktım boğazını. Oh. Canım. Bunu senden başkasına anlatamazdım. Senden çıkmayacağını biliyorum.
Bu mesele bu odadan çıkamaz. Çünkü çıkarsa seni bulurum. Ananı bulurum. Babanı bulurum. Yedi sülaleni bulurum. Beni biliyorsun değil mi? Hı? Beni biliyorsun değil mi? Gülüm.
Aşk olsun ya. Gerçekten. Sen beni o ağzı açık o şafkarlarla aynı kefeye mi koyuyorsun ha? Üzdün. Üzdün.
Ev sahibin arıyor. Zam ayı mı?
Ay onun ayı mı var Allah aşkına? Her gün zam yapıyor zaten. Efendim Gülnaz teyze.
Sibel kızım sen ne yapıyorsun? Kızım benim başımı yakacaksın, rahat edeceksin sonunda.
Hayırdır Gülnaz teyze, ne oldu yine?
Biz seninle en başta anlaşmadık mı? Olay çıkmayacaktı. Eve adam getirmeyecekti. İşini bildiğim halde ben sana ev verdim. Sen beni konu komşuya hep rezil ettin.
Sen benim işimi öğrenince üç katı fiyatına vermedin mi zaten Gülnaz teyze?
Orası benim bileceğim iş. Bir sürü adam kapıya gelmiş seni sormuşlar. Mahalleyi alt üst etmişler. Bütün sokak senden şikayetçi. Ne yapacağım ben şimdi?
Benim bir alakam yok. Benim haberim de yok. Yemin ediyorum sana bak. Bir yanlışlık olmuştur. Ben şimdi hemen gidiyorum. Öğrenir haber veririm sana.
Haber vermene falan gerek yok. Ben te Muğla'dan çıkıp geldim, eve girdim. Eşyalarını atıyorum, darılmaca yok.
Ne? E, eşyalarımı mı? Saçmalama, geliyorum Gülnaz. Alo. Delirmiş ya. Delirmiş bu kadın. Bunak bu kadın. Bak gitmiş benim eşyalarımı kapının önüne atıyormuş. Ama ben gidiyorum çünkü kenarda köşede az bir param var. Onları almam lazım.
Kız koş, durduğun kabahat. Geberisece karı.
Vay be Gülnaz. Sen neymişsin ya? Vallahi Yeşilçam zamanında büyük bir yeteneği teğet geçmiş ha.
Kısa bir şey yapacak mısınız?
Yok be ya. Konuşacağız sadece. Dedim ya ben birini arıyorsun. Onu soracağım. Sen ver bakayım şunun numarasını bana. Ya ver. Ver.
Ha, Sibel, Sibel sen misin?
Kim?
Sibel.
Allah Allah.
Koşun lan, kız kaçıyor.
Allah belanı versin Metin. Aç lan telefonu, aç. Alo merhaba, lütfen bana yardım edin. Peşimde üç tane adam var.
Neredesin?
Şehir otopark.
Saklan bir yere, dayan dayanabildiğin kadar geliyorum ben.
Tamam tamam. Hayırdır?
Kızın başı dertte. Metin sana emanet.
Tamam. Yaklaşma! Yaklaşma!
Bırak lan şunu.
Yaklaşma dedim sana, kafanı yararım senin.
Dalga mı geçiyorsun lan? Sakin ol. Bir şey yap.
Yaklaşma. Yaklaşma.
Sakin. Sakin. Ben Metin'in babasıyım. Sakin ol kızım. Sakin ol. Gel. Gel buraya. Burada kal. Sesini çıkarma. Ben gelene kadar.
Ben Metin'e ulaşamayınca sizi aramak zorunda kaldım. Başka çarem yoktu çünkü.
Sen doğru olanı yaptın. Sorun yok. Yalnız bir daha sakın çıkma. Şimdi ben Metin'e bir söz verdim. Onu bu beladan kurtarınca gelip seni de çıkaracağım.
Metin'in şansı döndü. Artık onu koruyan birileri var.
Tamam, sen de bir sakin ol bakalım artık. Ağlama, tamam. Geçti.
Hiç mi bir şey hatırlamazdı Metin? Benimle alakalı, anasıyla alakalı hiçbir şey anlatmaz mıydı? Ben de bilmiyorum ki. Nasıl biri? Hiçbir şey bilmiyorum onun hakkında. Sen anlat. Bari sen anlat. Nasıl biri? Ne sever, ne yer, ne içer?
Ceviz. Ceviz sever. Aklını çalıştırdığını düşünüyormuş. Bence şu sıralar pek yemiyor ama.
Ceviz.
Böyle avuç avuç yer.
Başka?
Başka? Tavşan. Tavşan sever.